Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fallof muhabbet kuşum yok, pet shoplarda bulamıyorum, ben bu kuşu nasıl üretebilirim diyen arkadaşlar lütfen bu videoyu çok iyi dinlesin. Fallof muhabbet kuşunun ne olduğu hakkında kısa bir bilgi verip videoya devam etmek istiyorum. Fallof muhabbet kuşlarımız desenli kırmızı gözlü kuşlardır. Albino ve lutinolar ise kırmızı gözlü olup desensiz olan kuşlardır. Falloflar bir dönem Türkiye'de 1000 liraya kadar alıcı bulmuş bir kuştur. Hala pet shoplara düşmemiş, çok nadir elde edilebilen ve nasıl elde ettiğini üreticilerin söylemekten kaçındığı bir kuş türümüzdür. Eğer siz de bu kuş türünü merak edip sahip olmak istiyorsanız ya bir üreticiyle temas etmeniz gerekiyor ya da kendiniz üretmeniz gerekiyor. Peki nasıl üretebilirim diyorsanız videoyu çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi hepinize tavsiye ederim. Arkadaşlar, Fallof muhabbet kuşu elde etmek için önce kırmızı göz kan taşıyıcı bir kuşunuz olması gerekiyor. Bunu nasıl elde edebiliriz? Albino beyaz olan, Lutuno sarı olan. Bunların yavrularından elde edebiliriz ama her albino ve lutino'nun altından gelen yavrudan fallof elde edebilir miyiz? Kesinlikle hayır. Bir önceki videomu dinleyenler gri muhabbet kuşunu hatırlayacaktır. Şimdi onun hakkında da kısadan bir bilgi verelim. Arkadaşlar, bir önceki videomu izleyen arkadaşlar renk mutasyonları hakkında verdiğim bilgiye dikkat ettilerse bu kuşu hatırlayacaklardır. Gri muhabbet kuşlarımız kanat deseni veren kuş türüdür. Onun için baskın karakterli olarak kabul edilir. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Fallof muhabbet kuşlarının kanatlarında ve sırtındaki tüy rengi gri muhabbet kuşlarından gelmektedir. Peki biz bunu nasıl becereceğiz? Şimdi de oraya geçiyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi kırmızı kan taşıyıcı muhabbet kuşuna ihtiyacımız var. Bunun için önce gri bir muhabbet kuşuyla albino veya lutino olan bir muhabbet kuşunu çiftleştirmemiz gerekiyor. Bunu da çiftleştirdiğimiz zaman bunun altından gelen yavru, şu anda buradaki resimdeki temsili bir resimdir. Açık renk olduğu için tercih ettim. Birebir bu rengi vermeyebilir ama kanat desenleri en yüksek, en koyu olan yavruyu seçerek bir albino veya da lutino ile çiftleştirdiğiniz takdirde Size çok az bir ihtimal olma ihtimali olduğunu söylüyorum. Yani benim her çiftleştirmemde bir tane fallof alacağım anlamına gelmez. 3 çiftleştirmede bir fallof yavru da alabilirsiniz diyerek videoma devam ediyorum. Evet, demin gri muhabbet kuşuyla ve albinodan aldığımız yavruyu buradaki gösterdiğim gibi ya albinoya ya da lutinoya eş yaptığınız takdirde fallof muhabbet kuşu alma olasılığınız %10 ihtimalle, yani 10 yavrudan bir tane alma olasılığınız yüksek ama bu net bir rakam değildir çünkü kesin olarak bir çalışma yoktur. Dediğim gibi 3 batımda bir tane alabilirsiniz, bir batımda 3 tane de alabilirsiniz. O biraz da artık şans işi ama eğer fallof muhabbet kuşu üretmek istiyorsanız şu anda fallof muhabbet kuşunu üretmenin ve üreticilerin sakladığı yöntem budur arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Peki ben bu kırmızı kan taşıyıcı yavruyu hangi kuşla atarsam hangi renkte fallof muhabbet kuşu alırım derseniz hemen ona da bir cevap verelim kısadan. Evet arkadaşlar, şu anda fallof muhabbet kuşunu hangi çalışmayla hangi renki alacağımızı geçiyorum ve hemen lafı uzatmadan konuya giriyorum. Eğer albinoyla, yani beyaz kırmızı göz bir muhabbet kuşuyla çalışma yaptığınız takdirde alacağınız fallof muhabbet kuşu aynen bu renkte olacaktır. Eğer ki Lutuno ile bu çalışmayı yaparsanız ondan da alacağınız yavru bu renkte olacaktır diyorum. Ve arkadaşlar unutmayın ki bu kuşlar pet shoplara düşmedi. Bir zamanlar 1000 liraya kadar ederi vardı. Tamam, en son öğrendiğim fiyatlarda 100 liraydı ama şu dönemde normal bir muhabbet kuşunun bile 100 lira yaptığı dönemde bu kuşlar yine 200-300 lira civarıdır ve pet shoplarda bulma ihtimaliniz yok. Elinde olan üreticiler de gerçekten çok fiyatı, pazarı kendileri belirliyor. O yüzden bu muhabbet kuşunu kendiniz üretmek istiyorsanız, kendim çalışma yapıp kendim bir şeyler yapmak istiyorum diyorsanız kesinlikle bu videoyu takip edip bu videoda anlattıklarımı uyarsanız bu yavrulardan alma olasılığınız yüksek. Tabii ki bu her çiftleştirmede ben fallof alacağım gibi değil. Çiftleştirdiğiniz muhabbet kuşunun Allah'ın izniyle 10 yavrusundan bir tane verebilir. 5 çiftli, 5 batımda bir tane olabilir. Bir batımda 3 tane olabilir. O artık biraz da sizin şansınıza kalmış. Arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bu videonun daha fazla kişiye ulaşıp önerilenler listesinde üst sıraya gitmesini istiyorsanız da yorum ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, kanalıma verdiğiniz desteklerden ötürü çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için de abone olmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Teşekkürler, iyi günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.